Evet. Aracımızda yokuş kalkış, lastik basıncı alarmını aktif ettik. Emre arkadaşımı da çekeyim. Merhaba.
Merhaba.
Bluetooth aparatı taktık. İstiyorsan bir telefonunu eşleştirsen ve arkadaşlar da görsün ses kalitesini.
Şöyle açarsak.
Aynen.
Yolcu benim madem, yollar nerede?
Evet, ses kalitesi gayet iyi, başarılı.
Kırdın kanatlarımı, ilacım
Yaptırmak isteyen arkadaşlar telefon numaramdan ulaşabilir. Emre arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Gebze'den geldi bizi ziyaret.
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sağ olun.